Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, Minecraft nasıl yüklenir? Nasıl açılır? Onları göstereceğim. Burada bugün iki üç tane video çekeceğim. Önce Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Burada on abonede bir soru cevap olacak. Haberiniz olsun. Şöyle. Nerede? bir nokta on dokuz nokta sıfır indir. Aynen. Bu siteye geliyorsunuz. Sonra bu şekilde basıyorsunuz. Sonra size böyle bir on saniyelik bekleme veriyor. X-ray paketleri falan var işte. Bunları önermiyorum ama ya. Kötü bunlar. Sonra buradan download'a basıyorsun. Ayrıntılar. Minecraft bir nokta on dokuz nokta sıfır yüklenmekte. Happy Mod'un falan yüklemesi biraz çok kolay. Sadece Happy Mod yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye giriyorsunuz ve en yeni sürümünü indir diyorsunuz. Neyse ben bu inene kadar bekleyeyim. Bay bay. İnmiş arkadaşlar. Şu şekilde üstüne tıklıyoruz. Merak etmeyin. Aç yapıyoruz buradan. Tamam tamam. Falan. Falandır falandır işte ya. Ben burada Minecraft'ı e, derme çatma indirdim. Ay ilk aklıma bu geldi, o yüzden bunu indirdim. İsterseniz arkadaşlar bir ihtimal abimle de oynayabilirim. Ama gerçekten çok kötü oynuyorum. Sonsuz düz çok güzel. Ha eskiden burayı düz yapınca böyle düz. Neyse.
Abi, girmek ister istediğiniz emin misiniz diye gibi bir şey yapıyor. Onu devam yapın direkt. Bunu bir daha gösterme, yapın, devam yapın. Falan. Hemen arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ben Minecraft'ta beni. Niye attı bu şimdi beni ya? Bu hafta Murat arkadaşlar virüsü diye düşünmenize gerek yok çünkü değil. Gözünüzün önünde indirdim zaten. O normal bir şey. Minecraft yanıt vermiyor diyor ya, o normal. Birazcık bekleyeceğiz. Hadi ama kamera fare. Abi bez bebeği açayım ya. Evet, bez. E şöyle sizlerle bir ev yapayım. Minecraft'ın klasik evlerinden bir tanesini yapayım işte. Şu camları kullanacağım. Neyse arkadaşlar. Minecraft'ın en klasik evlerinden yapacağım. <coughs> Evin içine böyle gizli yer yapsam mı diye düşünüyorum şu an ya. Yaparım herhalde. Ama diğer videoda, diğer videoya gidelim.
Niye saymadın diyorsan gerek yok. Arkadaşlar burası ee, bilgisayardan da videolar çekeceğim. Bilgisayardan çekip telefonumdan yayınlayacağım. Ee, büyük ihtimal ilk videoda gelen o cızırtı cızırtı sesi de evet, tamam. İlk videodan gelen cızırtı sesi de o bilgisayardan dolayıdır. Gayet güzel bilgisayarım oldu. İlk video olarak G T A beş düşünüyorum o videonun içerisinde de. Benim G T A beş bitti. Orada birazcık yaptım. Benim bir tane de bitmiş G T A beşimiz var. Ondan hemen yaptım ben. Bir tane vardı, ikincisini evet oldu. İki, iki, beş.
O gerçekten klavye mouse oynamak daha şey hissettiriyor. Daha güzel hissettiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu eleştirisi, eleştiri videoları yapacağım. Yaparım büyük ihtimal. Araştırırım. <coughs> E, hatta engelli engelli hareketler yaparsam belki e, şey şey ben yapar ya, anladım bak. Bir tane kanal var. E, çok güzel eleştiri yapıyor. Birçok kişiyi eleştirir bugüne kadar. Bundan daha güzel bir ev olamaz ya. Neyse arkadaşlar. Bay bay diyorum sizlere. Hemen. Hemen. Neyse. Neyse bay bay arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadarlık olsun. Hadi bay bay.